Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm, çok havalı. Baktı bana, ben uzağa. Beni gördü mü acaba? Oh-oh-oh. Başımı döndürdü. Oh-oh-oh. Başım göğerdi. Oh-oh-oh. Hava kararınca ben oluyorum Bir mucize! En iyisi, baştan aşağı sorun varsa Bir mucize! En şanslısı Bu aşkın gücü hep kuvvetli.
Bir kediyim, çok sakinim, geceleyin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm, o olunca canlandırır beni yıkıkken. Oh-oh-oh yo bilemezsin. Oh-oh-oh Aşkım kabarıyor. Oh-oh-oh Bir gülümseyince birden oluyor. Oh-oh.
Bir mucize! En iyisi, baştan aşağı sorun varsa Bir mucize! En şanslısı Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize! En iyisi, baştan aşağı sorun varsa Bir mucize! En şanslısı Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize! En iyisi, baştan aşağı sorun varsa Bir mucize! En şanslısı Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize.